Edebi çalışmalarla birlikte ülkedeki siyaset de bütün hızıyla devam etmektedir. Son 20 yıldır Rusya gibi Sakha eli Yakutistan da karışıktır. Rusların 300 yıldır hüküm sürdükleri bu coğrafyada yeni hareketler yaşanmaktadır. Çarlığın 1905 meşrutiyetinden sonra Yakutlar da Çarlığa karşı ayaklanırlar.
Sahalar 27 Nisan 1906 tarihinde ayaklanmışlardır. Önce ayaklanmışlardır. Daha sonra da bu ayaklanmayı kurdukları Saha Omuk ve Saha Aymak teşkilatlarıyla teşkilatlı hale getirerek bir disiplin içinde yürütmüşlerdir. Hatta Saha Milli Komiserliği Ekim devrimi olduğu zaman bile Moskova'yı tanımamıştır. Moskova'yı tanımamıştır. Nitekim 1918 Şubat'ında bağımsızlık ilan etmişlerdir. Bu bağımsızlık 30 Mart 1919 tarihine kadar sürmüştür.
Ülkede şartlar hızla değişmektedir. Yakut'ta da değişimler hızlıdır. Oyunski siyasi hayatın tüm bu hızına ayak uydurma çabasında olur.
Çarlık döneminden Sovyet dönemine geçilmişti. 1922 yılında Yakut Avtonom Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği Merkez Komitesi kurulmuştur. 1923 yılında da bu komitenin icra komitesi kurulmuştur.
Sahalar otonomiyi yani özerkliği aldıkları zaman ilk başbakanları, ilk yöneticileri diyeyim, ilk yöneticileri Oyunski oluyor. Birkaç sene bu görevi yürütüyor Oyunski yönetici olarak.
Daha çocukken 6 kardeşini veremden kaybeden genç başbakan 1928 yılında Eğitim ve Sağlık Bakanı olur. Şimdi daha çok çalışmalıdır. Sakha Milli Alfabe Komisyonu'nu yönetir, dil alanındaki çalışmaları ile master derecesi alır. Sakha Türkçesinin ilk sözlüğünü hazırlar.
1935 yılında Dil ve Kültür Enstitüsü kuruluyor ve onun müdürü olarak, yöneticisi olarak atanıyor.
Yapılan bu çalışmaları kurumsallaştırmak ihtiyacı doğar. Bir kişi ne kadar verimli çalışsa da Sakha dili ve kültürü araştırmaları için yeni gençler yetiştirilmelidir. Moskova'dan dönünce hemen Sosyal Bilimler Enstitüsü'nü kurar ve dil ve kültür alanlarında çalışmalarına ekip halinde hız verir. Yaptığı çevirilerle de halkının dilini geliştirmeye çalışır. Rus edebiyatından Pushkin'in, Gorki'nin bazı eserlerini çevirir. Yakutistan Yazarlar Birliği'ni kurar ve ilk başkanı olur. Sakaların en büyük destanı olan Olonho destanını derler. Halkı onunla gurur duymaktadır.